Her nimetin şükrü kendi cinsinden olacak. Ne demek hocam? Yarım ekmekle peyniri bulduk mu? Ya Rabbi çok şükür elhamdülillah. Allah bir otomobil veriyor, arabamız oluyor. Ya Rabbi çok şükür arabamız oldu. Allah ev veriyor, bizi kiradan kurtarıyor. Ya Rabbi çok şükür evim oldu. Bazı kardeşlerimize koca bina veriyor, dükkan veriyor, iş hanı veriyor. Ya Rabbi çok şükür bu iş hanım oldu, binam oldu diyoruz. Ya bakkaldakilerin hepsini aynı fiyata alamıyorsun. Ekmek, araba, ev, bina hep aynı ödemeyi yapıyorsun. Ya Rabbi çok şükür elhamdülillah. Yarım ekmekle peyniri bulduk mu bir kısmını da koparıp da bulamayan fukaraya verirsek bunun şükrünü eda etmiş olacağız. Allah araba verdiyse dört tekerden birisi arabası olmayanlar için dönerse şükrünü eda etmiş olacağız. Allah ev verdiyse hiç olmazsa haftada bir dinden, imandan bahseden sohbetler yaptırabilirsek evin şükrünü eda etmiş olacağız. Allah boy boy evlat torun verdiyse vatana, millete, dine, İslam'a hizmet eden birer adam olarak yetiştirebildikse onların şükrünü eda etmiş olacağız. ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. Bir gün gelecek size verdiğim nimetlerden hesaba çekileceksiniz demiş.